Evet neflerim, maceraya devam. Siz ne olacaksınız bu arada? Hı? Hmm. Siz ne olacaksınız biliyor musunuz? Hayatınızda etnik bir temizlik yapacaksınız. Gidenler gider, kalanlar sağlar bizimdir. Sizin hayatınıza bir kişi daha çıkacak. O sizi bulacak. Ama bence onu iyi bir araştırın. Görünüş arslan arkadan çakal çıkmasın. Ve sonra da bu öbür giden oynak balina da dönmeye çalışacak. Çünkü siz değere bindiniz. Yani sizi kaybetmek istemeyecek. E zaten gittim be Adem. Yani sizin evinizi gözleyen iki tane karma daha var. Bunlar zaten çatır çatır çatlıyor. Çünkü sizin huzurunuzu kıskanıyorlar. Sizin yaptığınız işi sizi her şeklinde kıskanıyorlar. Yani sizin eve kameraya gerek yok. Dışarıdaki iki tane göz kamera yetiyor. Sizin çok farklı duruma geleceksiniz. Siz çok şanslısınız. Şans sizden yana.